Nefesim, ne varsa sizin. Açız, susuzuz, yiyecek ekmeğimiz, giyecek kocuğumuz yok. Bizimle bir olun, elinizdeki malzemeleri getirin, makbuzunuzu alın. Sözüm söz, savaştan sonra her bir makbuz geri ödenecek.
Peki herkes bir şeyler vermiş mi öğretmenim?
Vermez mi yavrum? Canını vermiş bu millet, canını, malını sakınır mı hiç? Savaştan sonra demek ki bitecekti bu günler. Söylenmişti bir kere savaştan sonra diye. Bu haber ışıktan da tez yayılmıştı tüm yurda. Tabi fedakar, vefası tüm dünyaya örnek bir millet bu. Herkes koydu elini taşın altına. Kimi kalan son mallarını erzak etti, kimi kumaşlarını teslim etti. Köylüler ayaklarındaki çarıkları çıkarıp askerlere giydirdiler. Mustafa Kemal borç diye istemişti bunları. Ama işin garibi millet makbuzlarını hemen oracıkta malı teslim ederken yırtıp atmış ve hepsi tek bir ağızdan şöyle söylemişti: bedeli çoktan ödendi.
Melekler seni bekler, hasretle gökyüzünde. Sen her şeye değersin milletinin gözünde. Sen her şeye değersin milletinin gözünde.